Aktörün kutusuna hoş geldin. Yeni dram gerilim yapımı maxxxine'i izledim ve inceleme videosu hazırladım. Başlamadan önce abone ol tuşuna basarsan sevinirim. Uzatmadan başlayalım, iyi seyirler. Görünüşe bakılırsa Ti West, 2009 tarihli müthiş çıkış filmi The House of the Devil ile aynı kanlı zemine geri dönüyor, ancak 1985'te geçen bu slasher gizemi için çok daha yıldız bir oyuncu kadrosuna sahip. West sadece sadık hayranlarına her şeyin nerede başladığını hatırlatacak bir ortama geri dönmekte kalmıyor, aynı zamanda türün hikayeli tarihi içindeki yerini bilerek oyan bir paçavradan zenginliğe Hollywood hikayesi anlatıyor. Her ne kadar tarz bir katil ortalıkta dolaşsa da X'e benzer bir istismar filmi olarak başlayan film, totemik etkileriyle aynı seviyeye yerleştirilmek istediğinde çok daha farklılaşıyor. Hikayeye göz atmak gerekirse, Maxxxine Mintz, Elizabeth Bender'ın yönettiği gotik bir korku filmi olan The Puritan 2'de önemli bir rol kaptıktan sonra porno dünyasını geride bırakmanın eşiğindedir. Ancak bu yeni kariyer yolu, Maxxine'in birkaç yıl önce Teksas'ta ne yaptığını bildiğini iddia eden bilinmeyen bir taraftan video kasetler almaya başladığı ve porno endüstrisindeki birkaç meslektaşının vahşice öldürüldüğü zamana denk gelir. Gece Avcısı'nın cinayet serisi de aynı zamanda gerçekleşmektedir. Ancak kimse olayların bağlantılı olup olmadığından emin olamaz. Maxxxine ne davadaki müfettişlerle ne de kendisiyle görüşmek isteyen gizemli bir figür adına onu takip eden özel dedektife konuşmaz. Üst üste gelen bu davalar Maxxine'in kariyerine müdahale etmeye başlar ve meydan okuyan kişiliğinin altında geçmişin dehşeti aklından hiç çıkmaz. Bunu göstermek için West, dilini iyice şakaya vurarak Maxxine'i Bates Motel'in dışındaki Universal arsasında tur atarken bir başka sinematik cinayet çılgınlığının yaşandığı yukarıdaki evin pencerelerinde Pearl'ın hayaletini gördüğünü hayal ederken resmediyor. Bu saygı duruşları çoğu zaman kendini ne kadar yüceltse de yine de büyük ölçüde filmin ivmesini korumasına yardımcı olan şık, gerilim artırıcı set parçaları içinde yer alıyor. İlk perdeden çok kısa bir süre sonra bu çok katmanlı gizemin önceki X filmlerinden daha geniş kapsamlı olmadığı, daha odaksız olduğu, yetişkin film dünyası, Hollywood ve her ikisinden de nefret eden insanlar arasında hemen tatmin etmeyecek şekilde hokkabazlık yaptığı anlaşılıyor. Açılış fenerindeki arşiv görüntüleri aracılığıyla önemli bir anlatı dizisi olarak kurulan Satanik Panik protestoları, 3. perdeye kadar gizeme bağlanmıyor. Hoş bir şekilde dehşet verici bir şekilde çağrılıyorlar, ancak gecikmeli olarak dahil edilmeleri, West'in aklına sonradan geldiklerini gösteriyor. Orta perdenin büyük bir kısmı Maxxxine ile Bacon'ın özel dedektif John Labatt arasındaki kedi fare kovalamacasıyla geçiyor. Bu kovalamaca ilk bakışta çok eğlenceli ama geriye dönüp baktığımızda karakterizasyona dair kanıtlar oldukça zayıf kalsa da İzleyicilere gizemli katilin kimliği hakkında spekülasyon yapmaları için daha fazla zaman tanınmadan önce kartlarını göstermekten kaçınan bir senaryo gibi duruyor. Karakterlerin özellikle zayıf olduğu anlamına gelmiyor.
Bu ortam yeni bir çığır açmıyor. Ancak Giancarlo Esposito gibi oyuncuların eğlenceli, karışık tip rollerinde serbest kalmalarına izin verildiğinde daha keyifli. Scorsese onaylı psikodram Pearl'den hatırı sayılır bir adım geride olmasına rağmen, dehşet verici cinayetlerden nefis abartılı performanslara kadar eğlenilecek çok şey var. Key Michael'ın canlandırdığı polisin başarısız bir aktör olduğu ve Hollywood'un başaramayanların hayalleriyle dolu olduğu daha en baştan söylenir. West bunu harfi harfine uyguluyor ve oyuncularına, karakterlerinin kaderlerini belirleyen kötü seçmeleri ciddiyetle yeniden yapmaya çalışıyormuş gibi ses çıkardıkları, üzerine yazılmış çeşitli monologlar veriyor. Button maxxxine'i, gücüne, havasına ve kelimelerle olan açık sözlülüğüne rağmen buradaki en ayakları yere basan karakterlerden biri. Tüm bunların sonucu olarak filme puanım 10 üzerinden 7. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kal, abone olmayı ve film hakkındaki yorumlarını belirtmeyi ihmal etme.